Ah öleceğim. Ah Vefa, biz nasıl bir yere düştük böyle ya. Aha Vefa, biri ateş ediyor. O Vefa, içinden geçtik adamların. Oo, çok güçlüyüz. Kardeşlerim hoş geldiniz.
Sadece
Ben Deniz Sertaç abiyle beraber Vefa ile çiftli baba oğul beraber Battle Royale giriyoruz.
kendini Sertaç abiyle.
Kontrol Vefa'da. Takım liderimiz Vefa. O ne derse onu yapacağım. Başla Vefa. Ne istiyorsun?
Evet. Baba gittin mi sen?
Atladın mı?
Baba hadi benim gölüme atlayalım. Evet.
Tamam. Evet, şu an Vefa altımda gördüğünüz gibi Vefa Gungor 53 diye yazıyor. Vefa ne isterse onu yapacağım.
Atladım.
Bakalım ne olacak. Kaçıncı olacağımızı tahmin edin, yoruma yazın bakalım. Biz kaçıncı olacağız Vefa ile bir görelim. Vefa, buraya başkaları da geliyor. O başka yere gidiyor.
Tamam baba, hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
Biz of, etrafımızda çok fazla bu göle inen var.
Baba, baba, dur dur, birisi bana doğru geliyor. Baba mavi sık mavi. Baba silah geldi elime. Nerede? Baba dur.
Vefa!
Ha, geçtim.
Mermi bitti. Nerede o?
Baba nerede?
Vah, kılıçla dalıyorum. Vefam düştü.
Baba.
Ah öleceğim. Ah Vefa, biz nasıl bir yere düştük böyle ya. İçimizden geçti ama herkes geldi ya.
Baba.
O zaman hazırlan diyoruz.
Tamam. Ben hazırlan dedim zaten.
Nerede hata yaptık takım kaptanımız, söyle bakalım.
Aa adam var, adamı kesecek. Bak adamlar şu an atladı.
Senin gölün çok meşhur bir göl tabi. Herkes oraya geliyor.
Atla deyince atlayacağız, tamam mı?
Tamam. Evet, Vefa'yla ikinci maçımızdayız kardeş. Bakalım bu maçta kaçıncı olacağız? İlk maçta 49. olduk. 49 yazanlar yorumlara kazandı. Şimdi bakayım kaçıncı olacağımızı yazın bakalım kim bilebilecek. Vefa, nereye atlıyoruz?
Atla.
Atladım da nereye?
Atla baba.
Tamam, tam üstündeyim senin. Dümdüz aşağına geliyorum.
Ay, gene benim gölüme.
Ya gene mi ya?
Ne yapayım baba? Çok iyi benim gölüm.
Senin gölün çok iyi de senin gölünde bir sürü kişi geliyor işte.
Evet, çok meşhur.
Çok meşhur. <laughs> Ama şu an galiba bizden başka bu göle, arkadaki büyük eve inenler var.
Baba çok iyi bir şey buldum. Baba gel, silah var. Sana vereceğim.
Ben aldım silahlar, şu an iyiyim.
Baba gel. Onu ben alayım.
Baba bak elimde ne var?
Bak bende ne var. Hadi bak gel zırhlarımızı dolduralım. Gel.
Bende de var.
Hadi bismillah.
Baba bende de var. Ha.
Sen yapma, sen yapma, boş harcama. Oh, evet fullendik Vefa. Hadi bakalım.
Bak öyle bir zıplıyorsun ki şu an. Bak zıplasana bir.
Oo, niye böyle? Zıpladım. Acayip ileri doğru zıplıyorsun. Aa, şöyle bir şey de geldi.
Baba ilk yardım şey çıktı. İlk yardım.
Bende mavi silah var biliyor musun?
Baba bende de.
Tamam, ilk yardım şeyini aldım.
Bak orada bir tane daha var.
Evet, bunlar bu ilk yardım şeyleri çok önemli. Sonra şunu açalım.
Evet.
Şuradan cephane alalım. 133 güzel. Bak o yukarıdaki kişiler mutlaka buraya gelecekler Vefa, ona göre. Aa, şurada da bir tane sandık var.
Bak o öyle yapılmıyor. O böyle kırılıyor.
Kırarak mı indiriyorsun? Yap bakayım. Kıramadın mı? Vay.
Yani ilk yardım. Baba dur.
Ne oldu?
Baba. Bak bana ne var?
Bakayım. Vay.
Bir bu var. Bir de bu var. Bu daha iyi.
O benim ama benim bu var. Gerçi hepsi neredeyse aynı benimkilerin. Bakalım şöyle yukarılardan gelen birileri var mıymış? Ya ne yapıyorsun? Ya Vefa, durdum şeylerin altını kırıp beni düşürme. Oo, baksana nelere verdi. Destansı işe al. 200 tane var bende. Aha.
Ya al ilk yardım şeyi.
Aa, bizim takımdan oldu bu.
Evet bak beni takip ediyor. Seni takip ediyor baba.
Beni mi takip ediyor bakayım? Vay. Şimdi biz 3 kişi mi olduk?
O bizim yardım.
Çok iyi ama bayağı para verdim ha.
Evet 300 değil mi?
2900 mü verdim sanki? Yok, 300 mü verdim? Onu tam görmedim ya.
Evet.
Bayağı bir para vardı. Yukarıda bayağı bir çatışma var şu anda.
Baba orada bir...
Şu yukarı bir bakayım.
Evet baba bak.
Ya oğlum şu an seni al sana. A a a a a a.
Al sana, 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 al sana.
Acana acana acana. Şimdi bak bütün mermiyi boşaltacağım sana.
Al sana.
Vefa, şuradaki çatışmadan sağ çıkanlar aşağı gelecekler.
Al.
Şu karşıdaki eve mi gitsek?
Ben gidiyorum.
Aha Vefa, biri ateş ediyor.
Ben
Tamam o gitti. Onun takım arkadaşı nerede?
kesti. Gelecek baba. Baba neredeyse ben onun üstüne doğru giderim.
Bende 3 tane ilk yardım çantası, 2 tane de kalkan iksiri var. Büyük. Çok iyi.
Bende bir tane var kalkan.
Bizim adam uyandı ha hemen. Bizim adam iyiymiş ha. Bu adama bir isim koyalım. Vefa, adı ne olsun bunun?
Adı Muhammed.
Yok, başka bir isim koyalım.
Ronaldo.
<laughs> Tamam, bunun adı Ronaldo. Ronaldo bak oğlum, bundan sonra dikkat edeceksin ha. Ona göre. Anladın mı Ronaldo?
Onun adı Keskin. Hayır baba, onun adı Ronaldo olmasın. Keskin nişancı.
Tamam, keskin nişancı. Ama keskin nişancı bir isim değil ki.
Adı o zaman Hüsam olsun.
Hüsan mı?
Baba hemen takip et beni. Hemen takip et. O tarafa doğru gidiyoruz hemen.
Ne var orada? Hüsan! Hüsamettin! Gel bakayım Hüso. Vefa sen de...
Bak, adı Hüsamettin değil. Adı Ronaldo.
Tamam, Ronaldo adı. Tamam, adını Ronaldo koyduk. Burada ne olacak şimdi?
Burada silahlar var. Bak ilk yardım şeyi var.
Vaa. Bunlar benim çok işime yaramıyor şu an.
Baba bak sen bende de ondan var.
Benim bu silahım iyi ama benim biraz mermiye ihtiyacım var. Yani mermi olsa güzel olurdu şuralarda bir yerlerde.
Baba gel, şu evde birileri vardır gel.
Ben bir bakıyorum şu an. Çok kimse gözükmüyor.
Baba gel aşağı gel.
Bunun bahçesinde araba bile olabilir. Ama bu eve girilmiş, kapısı açık. Ah, bunlar almamışlar. Oh, güzel.
Baba.
170 mermiye çıktım.
Baba o maviyi bir bıraksana, maviyi bir şeyle bir bırak.
Hayır bırakmam. Hayır hayır, beni kandıracaksın biliyorum.
Baba daha güzel bak şöyle mavi vereceğim.
Yok hayır, benim bu mavim çok güzel. Çünkü bunda lazerli dürbün var.
Baba.
Kızılötesi dürbün çok işime yarıyor benim.
Baba bir şunu değiştir, bir şey yapacağım.
Yok hayır, değiştirmeyeceğim. Çünkü onu alacaksın, bana vermeyeceksin.
Ah. Ya.
Ben önceden kandırmıştın. Bir daha kandırmana izin vermem.
Ya. Ya yapmayacağım gerçekten.
Adamlar bir kez kandırılır. Bir daha kandıramazsın adamları. Aa! Uuu Vefa, onu bana vermelisin.
Aa, çok.
Oo! Oğlum bunu en iyi ben kullanabiliyorum. Ama neyse bak, bunun içinde de bir şeyler var.
Hayır ben. Baba çok güzel, bu da çok güzel.
Tamam. Iron Man dizilimini al. Alıyorum. Aha.
Sana geldi.
Aha.
Ne yapacağız?
Roketle uç, ışın.
Bana ver.
Vefacım bağırmadan konuş çünkü sesin kısılıyor. Oo!
Baba gel beni takip et.
Oo! Bu ne? Oha!
Ya çok iyi. Çok iyi.
Oha!
Bak, hemen beni takip et. Bak çok güzel. Dünyanın en iyi kadrosu olacak.
Ne kadrosu olacak? Sen neredesin? Sen nerelere gittin ya? Oo, çok iyi. Sende de neler varmış be Vefa. Aa, birileri var. O Vefa, içinden geçtik adamların. Oo, çok güçlüyüz.
Birinci olacağız. Baba bak.
Bu arada 21 kişi kalmış.
Baba bak.
Ama bak şeyi kullan sen bence. Iron Man'in eldivenleri daha iyi. Çok hasar veriyor.
Tamam.
Bir de arka arkaya hızlı atıyor. Bir de sağ tuş yaparsan en güçlü ultisini atıyor. O herhalde tek atar diye tahmin ediyorum ben.
Tek attı. Tek attı. Baba koş.
Nereye gidiyoruz? Ha, şeyin içine girelim. Vefa'yla nasıl bir ikiliyiz ama?
Baba koş.
Ha, Vefa'yla nasıl bir ikiliyiz? Yorumlarda bizi değerlendir. Aha, şurada birisi var.
Baba birileri var. Nerede?
Aha, buradan vuruyorum şu an onları.
Çok iyi. Uf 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 uf. Oğlum neler çıktı ya. Of of of. Ne oluyor? Canım çok az. Vefa iyi misin? Oo, Vefa üstüne atladı bile adamın. Aha, Vefa düştü.
Geldim.
Şimdi geliyorum Vefa.
Hadi dal.
Ah be. 8. gittik be. Iron Man'in eldivenini alsaydım muhtemelen alırdım onu orada ama gayet iyiydik. Vefa ile nasıl bir ikiliyiz kardeşim? Yaz yorumlara. Sonraki bölümde Vefa ile ne çekelim? Yorumlarda bize de tavsiyelerde bulunmayı unutmayın. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.